Çevredekilerin yardımıyla araçtan çıkarılan hasta olay yerinde yapılan kalp masajıyla hayata döndürüldü. O anlar bir cep telefonu kamerasına da yansıdı.
Ambulans kaza yaptı. yüz on ikiyi ara çabuk, ver telefonu.
İçinde hasta olan ambulans şarampole devrildi. Kalbi duran hastayı kurtarmak için çevredekiler zamanla yarıştı. O anlar bir cep telefonu kamerasına böyle yansıdı.
Hadi iyi akşamlar.
Gece saatlerinde İstanbul Ümraniye'de talihsiz bir olay yaşandı. İçinde hasta olan ambulans aşırı hız nedeniyle bir iş yerinin bahçesine uçtu. Devrilen ambulanstaki hasta kalp krizi geçirdi. Ambulanstakilerin yardımına çevredekiler koştu. Kalp krizi geçiren hastaya kalp masajı yapıldı. Çabalar sonuç verdi. Kalbi duran hasta hayata tutundu.
Bir tane e, hasta vardı. Hastayı insanlar halat yaparak çıkartabildiler ambulanstan. Sonrasında sedyeyi aldılar, kalp masajı yaptılar. Diğer ambulans geldi zaten, ona koydu götürdüler.
Olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar çevre hastanelere kaldırıldı. Ambulanstaki sağlık personelinin durumunun iyi olduğu öğrenildi.